Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tiktok para çekme iban hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Eğer IBAN hatası alıyorsanız IBAN bilginizi eksik veya yanlış girmiş olmanız gerekiyor. TR ile başlayan IBAN numaranızı direkt kopyalayıp TikTok'a yapıştırarak bu hatadan kurtulabilir. Onun dışında TikTok'un support bölümünden de detaylı destek alabilirsiniz. Bu videomuzda TikTok'ta para çekme IBAN hatasında neler yapmanız gerektiğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.